İşte ne bileyim kız çok güzel de çocuk çok çirkin de gibisinde insanlar tarafından bayağı bir muhabbet döndü zaten. Bilenler biliyor. Sonrasında bu iki genç arkadaşımız olaylar daha da ileri seviyeye taşıyıp nişan yaptılar. Hatta düğün bile yaptı. TikTok'ta var zaten. Sonra ne olduysa bilmiyorum artık ama ikisi de birbirinden ayrıldı. Kız kendi çapında açıklamalar yaptı. Çocuğun ailesini kötüleyip durdu. İşte ben bundan daha iyisini hak ediyorum gibisine muhabbetler döndü. Ondan sonra Eren ayrıldıktan iki gün sonra bir kızla resim paylaşıp manita yaptığını gösterdi. Ben dürüst olmak gerekirse bu olayın iyice prime döndüğünü düşünüyorum. Çünkü benim açımdan gündemi meşgul edecek kadar önemli insanlar olmadıklarını düşünüyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum, o size kalmış da. Bizim halkımız da zaten böyle şeylere prim vermeyi çok sever. Yani siz de çok iyi biliyorsunuz. Hatta bu ikilinin yaptığı TikTok yayınlarından bir gün içerisinde, bakın abartmıyorum, bir gün içerisinde sadece hediyeler ile üç yüz bin T L'ye yakın bir para aldığı söyleniyor. Ana kadar doğru bilmiyorum ama bir gün içerisinde bu kadar bir para çok büyük bir para. Bunun siz de farkındasınız. Neyse, çocuk ayrıldıktan iki gün sonra nasıl sevgili yaptı onu da pek anlamadım ama kendi kararı, beni ya da sizde ilgilendiren bir durum yok sonuçta. Kızın ise hatta bilen bilir şivesiyle çokça dalga geçildi. Hatta TikTok denen yerde akım haline falan geldi diyebilirim. Çokça videolar çekildi. Videoyu çeken kişiler tarafından da bayağı beğeni aldı. X eğer dediğimiz gibi amaçları prim yapıp gündeme gelmekse çok büyük bir şekilde başardılar zaten. Yani bilemiyorum amaçları bu muydu ama ayrıldıysanız bile bence insanlar önünde bu kadar reklam halinde yapmamanız gerek. Mesela Özge denen arkadaşın çocuktan ayrıldıktan sonra çocuğa sallaması ya da çocuğun ailesine sallamasına bu kadar gerek yok. Aslında içinde böyle bir kin ve öfke varsa bile bunu internete taşımaman lazım. Sonuçta bunlar sizin aranızda özel kalması gereken durumlar. Çok çok biz yollarımız ayrıldı, iki tarafın da hakkında hayırlısı olsun diye de bir açıklama yap. Olay güzel bir tatlı bir dille kapanabilirdi ama özel meseleler bile canlı yayın ortasına döküldü. Kesinlikle olmaması gereken bir durumda. Ama dediğim gibi ikisi de genç, ne yaptıklarını bilmiyor olabilirler yani. İkisinin de hakkında hayırlısı olsun. Yani çokça abartıldı, çokça konuşuldu. Hatta gündemimizde maalesef bu iki arkadaş ayrıldığı sürelerde maalesef ki gündemimizde bir şehit haberi vardı gene. Biliyorsunuz uçak düştü, şehit verdik. Allah rahmet eylesin tekrardan. Mekanlar cennet olsun inşallah. Yani böyle bir olay varken böyle iki arkadaşınla ayrılığının konusunun bu kadar gündeme gelmesi aşırı gereksiz bir olay benim açımdan. Ama işte toplum olarak neye destek verip neye destek vermeyeceğimizi artık bilmeyecek bir hale geldik. Dediğim gibi ikisinin hakkında hayırlısı olsun ama bu kadar reklamın yapılmasına gerek yoktu. Benim düşüncem bu. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Tekrardan görüşürüz.